Çok komikti ya.
Abartmayın canım ya.
Ay olur mu? Gül gül öldüm.
Kanka kafa adammışsın ya.
Ya bunlar daha ne ki? Bende ne numaralar var bir bilseniz.
Ay neymiş söylesene.
Söylesem mi?
Söyle, söyle.
Söyleyeyim mi?
Söyle, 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 söyle.
Olmaz sürpriz.
Ya.
Bak bak havalara bak. İyice star oldu başımıza. Ayça, biz de mi şaka yapsak?
Sen kaş yapayım derken göz çıkarırsın kuzum. Senden şaka çıkmaz.
Ciddi mi ya? Öyle miyim gerçekten?
Evet.
Aşk olsun Ayça.
Kuzum şaka yaptım. Hani sen iyisin değil mi? Babandan dolayı.
İyi miyim? Sorun yok. Yanımda olduğun için teşekkür ederim Ayça.
Ne demek kuzum? Biz arkadaşız.
Demek benden şaka çıkmazmış. Kötüsün Ayça.
Muazzez Hocam.
Efendim canım.
Şey söyleyecektim. Şahin arkadaşımız yeni bir şarkı yazmış da ilk defa söyleyecek. Biraz utanıyor. Destek olabilir misiniz?
Tabii ki destek olurum. Seve seve. Çok güzel olur. Nerede şu an?
Hobi odasında.
Hadi gidelim. Bakalım bir. Şahin. Duyduğuma göre yeni bir parçan varmış.
Ya hocam evet ama biraz çekiniyorum ya. Bir türlü söyleyemiyorum.
Aa, çekineceğin bir şey yok ki. Sen zaten daha önce sahneye çıkmış, yeteneğini göstermiş bir öğrencisin, değil mi?
Ya evet ama...
Tamam işte. Bak yapman gereken tek şey sahnede olduğunu hatırlamak. Bu kadar. Hadi bakalım görelim.
Nasıldı hocam?
Ben bir şey duymadım ki Şahincim.
Aa. Hocam nasıl ya? Mikrofon mu bozuktu acaba? Bir daha söyleyeyim.
Olur, bir daha söyle.
Hocam nasıldı?
Yani benim kulaklarımda bir sıkıntı var sanırım Şahincim. Çünkü ben bir şey duymuyorum. Ne oluyor ya? Ne oluyor?
Şaka.
Şaka. Şaka. Ha? Şaka. Alacağınız olsun çocuklar. Ben de gelmiş size burada yardım etmeye çalışıyorum ya. Bravo yani. Bravo. Çok iyi. Bravo.
Hocam sadece
Sakın gelme peşimden. Dur orada.
Lan baltayla taşa vurduk ya.
Abi çok komikti ya.
Bilemezsin Şahin.
<clears throat> Tabii var öyle hünerlerim. Yaparım bazen.